Büyük şehirlerde daha önce de öyle bir şey yoktu. Sağ olsun Çerçioğlu önderlik yaptı. Bütün büyük şeye, Türkiye'de yayılmaya başladı. Örnek oldu yani. Tabii ki canım %20 demek bizim için büyük bir meblağ yani. Haftada 3 sefer etli yemek yiyorsak bu sefer 5 sefer yemek başladık yani ayda. Yani faydası var tabii ki. Özlem Çerçioğlu Başkanıma teşekkür ederim.
Bana çok faydası var. Mesela aldığım 400 liralık ette hemen hemen bir benim 100-125 liraya yakın karım oluyor, faydası oluyor. Ayrıca süt ürünlerinden de faydalanıyorum. O sınırsız zaten. Bak normalde de alamayız. Hiçbir şekilde alamayız. Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ege'nin sayesinde en azından evimize et de giriyor, peynir ürünleri de giriyor yani. Bunlar temel gıda ihtiyaçları. Hani isterim ki ben evime çok çok protein alabileyim, çocuklarıma yedirebileyim, edeyim ama maalesef aldığımız günümüz şartlarında aldığımız aylıkla alabildiğimiz bu kadar. Ama bugün ben alışveriş yaptım Ege Et'ten. Benim cebime 175 lira artı bir para girdi. O benim için çok iyi. En azından ekmek param çıkarım yani. Kendisini çok tebrik ediyorum. Özlem Başkan'ın her zaman arkasındayız. Her zaman destekçisiyiz.
Hem fiyatından faydası var hem de özelliğinden faydası var. Şimdi 120 indirimli. Dışarıdan aldığın zaman da biraz pahalı geliyor. Burası hem garantili, bilakis. Fiyattan da düşüklüğü var. Temizlik bakımından da çok iyi. Özellik bakımından da çok iyi. Ben çok çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Özlem Çerçioğlu.